Hayatını Türk havacılığına adadı. Bütün emelim Türk gençliğinin kanatlanmasını görmektir, derdi. Aslında Türk havacılığı Nuri Demirağ döneminde çağ atladı. Hatta fabrikasında ürettiği İstanbul'dan kalkan yolcu uçağı Ankara'ya indi. O dönemde çok önemli bir başarıydı. Ama bir uçağın hikayesi Türkiye'nin hikayesi oldu. Engeller konuldu. Türk savunma sanayinin ilk büyük atılımı hüzünlü bir hikaye ile son buldu.
O dönemde yaşayan bir büyüğümün bana ifade ettiğine göre siyasi anlayış veyahut genel kanaat şu merkezdeymiş ki hiçbir milletin hiçbir ferdi devletinden daha güçlü olma hakkına sahip değildir. Bu hak kendisine verilmek istenmediği için Nuri Demirağ'ın fabrikasına önce verilen siparişlerin bir kısmı alındı, diğer kısmı iptal edildi ve yurt dışından da bağlantı yapma imkanı bulunamadı. Bu sebeple fabrikayı kapatmak mecburiyetinde kaldı.
Genç Cumhuriyet, Kurtuluş Savaşı'ndan bağımsız bir devlet olarak çıkmıştı. Bundan sonraki hedef ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine taşımaktı. Başlıca konulardan biri de şüphesiz ulaşımdı. Bu sebeple ana yurdumuz demir ağlarla örülmeliydi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları inşaatının ilk müteahhitlerinden Mehmet Nuri Bey, Türkiye'nin 10.000 kilometrelik demiryolu ağının 1250 kilometrelik bölümünün inşasını gerçekleştirdi. Mustafa Kemal Atatürk 21 Haziran 1934 soyadı kanunundan sonra bu üstün başarısından dolayı Nuri Bey'e Demirağ soyadını verdi. Dünya ekonomisi çöküşteydi. Genç Cumhuriyet de çıkış yolu arıyordu. Ordunun ihtiyaçları vardı. Savaş uçağı da bu ihtiyaçlardan biriydi. Kampanyalar başlatılıyor, dönemin varlıklı iş adamlarından destek isteniyordu. O dönemde elini taşın altına koyan yine aynı isimdi: Nuri Demirağ.
Nuri Demirağ şöyle diyordu: göklerini koruyamayan insanların topraklarını koruması mümkün değildir. Eğer bir millet göklerini koruyamıyorsa yerlerde sürünür ve yerin altında çürümeye mahkum kalır. Bu düşüncelerle hareket ederek uçak fabrikasını kurmayı ve gökleri koruma altına almayı hedef edinmiştir.
Tarih 1936 idi. Atatürk hayattaydı. Türk havacılık sektörünün kurulması için önemli adımlar atıldı. Beşiktaş'ta atölye binası kuruldu. 10 Şubat 1937'de üretime geçildi.
10 yıllık devreyi kapsayan bir plan program hazırlattı. Bu program gereği bir Çekoslovak firması ile anlaşarak Beşiktaş Barbaros Hayrettin Paşa iskelesinin yanında Deniz Müzesi ile Dolmabahçe Sarayı arasında bugün otel olarak kullanılan yerde o zamana göre modern ve büyük bir bina yaptırdı.
Nuri Demirağ ve ekibi boş durmuyordu. Sovyet Rusyası, Almanya ve İngiltere gibi ülkeleri ziyaret edip motor fabrikalarını inceliyorlardı ve o çok önemli karar alındı. Türkiye başka bir ülkenin uçak lisansını almak yerine kendi prototiplerini üretecekti.
Yurt dışına incelemelere başladı. Montaj sanayinin mantığına karşı çıkarak kendi teknolojimizle birlikte kendi sanayimizi de kurmamızın gerektiğini söyleyerek düşüncelerini şöyle anlatıyor, açıklıyordu. Avrupa'dan, Amerika'dan lisanslar alınıp uçak yapmak kolaycılıktan ibarettir.
Üretilen bu uçakların bir de test uçuşlarını yapmaları için bir alana ihtiyaç vardı. O zamanlarda Elmas Paşa Çiftliği olan, günümüzde ise Atatürk Havalimanı olarak kullanılan burayı Nuri Demirağ satın aldı ve buraya düz bir alan inşa etti. O dönemlerde bunun bir örneği ise Avrupa'nın en modern havaalanı olan Amsterdam'da bulunuyordu.
Nuri Demirağ, Sivas Divriği'de de bir gök ortaokulu açtı. İkinci Dünya Savaşı'nın o yokluk döneminde Türkiye'ye pilotlar yetiştirmeye başladı. Okula ilgi büyüktü. 1943 yılına kadar 290 pilot o okuldan mezun oldu.
Türk'ün yaptığı uçakları elbette Türkiye'de yetişecek pilotlar uçuracaktır.
Düşüncesiyle hareket ediyordu. Bu yüzden havacılık üzerine eğitim verecek gök okuluna üniversitede okuyan veya mezun olmuş öğrenciler ile Divriği'de ortaokul seviyesindeki gök okulundan mezun öğrenciler alındı.
Aynı dönemde Türk Hava Kurumu Nuri Demirağ'a 10 eğitim uçağı ve 65 adet de planör siparişi vermişti. Demirağ ve ekibi bir yandan bu siparişler üzerine çalışıyordu. Nuri Demirağ'ın en önemli yardımcısı Fransa'da eğitim görerek Türkiye'nin ilk uçak mühendisleri arasına girmiş bulunan Selahattin Alan'dı. Alan, Milli Müdafaa Vekaleti 1 adı verilen, Türk sanayisi açısından bir ilk olarak kabul edilen uçağın planını çizmiş ve 1936'da ilk tek motorlu uçağın üretilmesini sağlamıştı. Uçağın adı, isim ve soy isminin harfleri ve yapım yılıydı. Yani NU-D36. İlk uçağın testini de çok kısıtlı uçuş tecrübesine rağmen Selahattin Alan yaptı. Sonuç tam bir faciaydı. Piste erken iniş yapan uçak yere çakıldı. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli mühendislerden biri olan Selahattin Alan orada hayatını kaybetti.
Talihsiz bir kaza ve sonun başlangıcı.
Kaza sonrası Nuri Demirağ'ın işleri de kötü gitti. Sanki dışarıdan bir güç ona engel oluyordu. Önce Türk Hava Kurumu siparişleri iptal etti. Ardından fabrikasını kapatmak zorunda kaldı. Türk Hava Kurumu Demirağ'ınkiler yerine Fransız Henriot uçaklarını tercih etti. Ama modası geçmiş Fransız uçakları kısa sürede ıskartaya çıkarıldı. Nuri Demirağ dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bir mektup yazdı. Kendisinden yardım istedi ama beklediği cevap bir türlü gelmedi. Nuri Demirağ ise pes etmedi. Aslında en önemli projelerinden biri yolcu uçağı üzerineydi. Ama asıl önemli atılımsa yolcu uçağı alanında olacaktı. NU-D38 adlı 6 kişilik çift motorlu gövdesi alüminyum kaplı yolcu uçağı o dönemde kendinden söz ettiriyordu. Yolcu uçağı saatte 325 km sürat yapabiliyor, 3,5 saat havada kalabiliyordu. Türkiye'nin ilk yolcu uçağı deneme uçuşları sonrası o dönemde sıra dışı bir başarıya imza attı. 26 Mayıs 1944 günü saat 9.45'te İstanbul Yeşilköy'den havalandı. Tam 1,5 saat havada kaldı, Ankara Etimesgut Havalimanı'na başarıyla indi. Uçakta iki pilot, Tasviri Efkar gazetesi sahibi Ziyad Ebu Ziya, Vatan Gazetesi muhabiri Faruk Fenik ve sahibi Nuri Demirağ vardı. İlk uçuşun yolcuları Ankara'da Hava Yolları Umum Müdürü Ferruh Bey tarafından karşılandı. Sonuçsa mükemmeldi. Bu başarı dönemin gazetelerinde de manşet oldu.
Ürettiği Nuri Demirağ 38 adını taşıyan bu çift motorlu 6 kişilik yolcu uçağı yurt dışında büyük ilgi gördü. Bu uçaklar dünya havacılığı yolcu uçakları arasında da A sınıfına alındı.
Türkiye'nin ilk yolcu uçağı daha sonra Bursa, İzmir, Kayseri ve Sivas gibi şehirlere deneme seferleri yaptı. Türkiye'nin gökyüzünde o güne dek en büyük başarısıydı. Ama beklenen olmadı. Demirağ'ın ürettiği ilk yolcu uçağı hiç sipariş almadı. Proje yarıda kaldı. Türkiye'nin hüzünlü bir hikayesi olarak tarihte yerini aldı. Nuri Demirağ 13 Kasım 1957'de hayatını kaybetti. Türkiye'nin o ilk yolcu uçağı ise hurdacılara satılarak maziye karıştı.